Evet arkadaşlar, 2007 Albea 1.3 Multijet antifriz değişimini yapıyoruz. Öncelikle suyunu salmamız gerekiyor. Bunların radyatörün altında boşaltma vanası olmadığı için radyatörün altından çıkış borusu var. Su borusu şurada. Bunu kelepçesinden söküp çıkartıyoruz. Suyunu boşaltıyoruz. Ve ben tekrar bir su doldurup motor çalıştırıp içinin bir pisliğini attırması için tekrar su dolduracağım buraya. Genleşme tankına. Önce bir altındaki boruyu yerine takmam gerekiyor. Şimdi ikinci defa bir suyunu da boşaltacağız. Ondan sonra antifrizini koyacağız. Şuradan boruyu çıkaralım. Evet, akan su bu. Evet arkadaşlar, antifrizimizi koyuyoruz.